İngilizce Mantık Soruları Örnek Soru 2. Bu videomuzda mantık konusuna ait İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. Let P, Q and R be the propositions. P. Bears attack. Q. The weather is cold. R. The forest is big. Write the following propositions using P, Q, R and logical operators. Logical operators dediği bağlaçları kullanmamızı istiyor ve P, Q, R cinsinden bu aşağıdaki cümleleri yazmamızı istiyor. Logical operators'lar neler var? Veya bağlacımız var, ve bağlacımız var, ise bağlacımız var, ancak ve ancak bağlacımız var, bir de ya da bağlacımız var. Ya da'nın diğer bir gösterimi de şudur. Şimdi tek tek şıklarımızı bir inceleyelim. Bunları bağlaçlar ve yukarıdaki PQR ile yazacağız. İ maddesi. Whenever the forest is big, bears attack if and only if the weather is cold. Şimdi bu bağlaçlarla yazım, yani tam olarak bu cümlelerin İngilizce çevirileri, bu kısımlarla uğraşmayacağım. Bazı kalıpları burada direkt söyleyeceğim. Whenever'la yazıldığı zaman bu if, yani ise bağlacını kullanacağımızı gösterir. Whenever gördüğünüz zaman ise bağlacı kullanacağız. Yani bu virgülden sonraki araya ise gelecek. Şimdi buradaki PQR'yi belirleyelim. The forest is big. The forest is big R önermesi. Burası R. Bears attack P. If and only if zaten ancak ve ancak bağlacı. Bu açık açık yazılmış. The weather is cold Q. Buradaki diğer kısmımız. Şimdi bunu mantıksal bağlaçlarla yazmamız isteniyor. Whenever geldiği zaman şu virgüle kadar olan kısımdan sonra ise gelecek. Ve bu ancak ve ancakla bağlanan ikisi ise parantez içinde olacak. Buradaki yazım şu. R ise parantez içinde P ancak ve ancak Q. Whenever İngilizce'de yazımda, yani şimdi Türkçe'de biz bunları Türkçe cümle kurduğumuzda anlamını anladığımız için bunları kolayca mantık sembollerine çevirebiliyoruz. Fakat İngilizce'de bunların kendilerine göre dilin kalıplarından kaynaklı durumlar söz konusu. Burada ben hap bilgi matematiksel olarak nasıl hareket edeceğimizi söylüyorum. Burada whenever görürsek bu virgülden sonra şu araya ise gelecek. Ve şuradaki bağlaç ise sonraki kısım, sonraki kısım ise P ancak ve ancak Q olduğu çok açık bir biçimde yazılmış. İ maddesinin cevabı bu. Gelelim ikinci maddemize. For bears to attack, it is necessary that the forest not be big. Ne biçim söylemler bunlar. O kadar sene İngilizce okuduk. Garip garip yazımları, garip garip hareketleri var. Türkçe'de bu kadar cinslikler yok. Neyse. Şimdi burada da bir kalıbımız söz konusu. For it is necessary that. Burada da ise ile ilgili bir kalıptır bu. Burada for it is necessary that görürsek bu araya ise sonra şu. Yani burada whenever bu kelimelere bir odaklanın. Araya ise gelmesine neden oluyor. For it is necessary that araya bir şey. It is necessary that bir şey. Bu da araya ise gelmesine neden oluyor yine. If bağlacımız. Şuradaki bears to attack P, the forest not be big. The forest is big R, burada not diyor. Burası R'nin olumsuzu. R'nin olumsuzunu şunun üzerine şey atarak da gösterebiliriz. Daha çok bunu kullanıyor İngilizce kaynaklar. Herkes kendi kafasına göre yazım uyduruyor zaten. Bunlar çok doğruyu biliyormuş gibi davranmanıza gerek yok. Onlar bunu satıyorlar. Bizimkiler de bunu öğrencilere veriyor işte. Olumsuzu göstermek için bundan çok daha güzel hareketler var. Şunun üzerine bir tane çentik atmak bence daha iyi. Ama neyse, şimdi tartışmayalım onları. P ise R'nin olumsuzu. Burada for it is necessary that kalıbını gördüğümüzde bu ise bu olacak. Şimdi burada aynısının ilerleyen sorularda bir örneğini daha göreceğiz. For It is not necessary that derse yine arada ise olacak. Fakat bu ikinci ile birincisi yer değişecek. İngilizce görenler işte bu kalıpları çok net sınava bilerek gitsinler. Whenever araya ise gelecek. For it is necessary that bu ise bu direkt. For it is not necessary that bu ise bu gibi net olarak bu bilgileri bilerek sınava gitmek lazım. Yani dilin söylediklerini anlamıyorsanız dahi matematik bu şekilde bunu kalıplaştırıyor. Üçüncü maddemize gelelim. Bears attack only if the weather is cold. Only if'e geldiğimizde bu da dümdüz yine ise'dir. Yani if bağlacı. Only if. Bu direkt araya ise bağlacı gelecek demektir. Şunun yanına yerine direkt ise'yi yerleştirin. Bears attack P. The weather is cold Q. Yani buradaki üçüncü maddenin cevabı P ise Q'dur. Bunu PQR ve logical operatörlerle yazdığımızda. Buradakinin cevabı bu. Buradakinin cevabı bu. Buradakinin cevabı bu. Bu soru size İngilizce'de 3 tane kalıbı öğretsin. Whenever, for it is necessary that ve it is not necessary that farklarını söyledim. Only if, bu üç kalıbı İngilizce olarak bilin. Üniversite hocaları tembeldir zaten. Bununla daha fazla oynayamazlar. Kendilerinin de çok bildiğini zannetmiyorum zaten. O dilin kökensel hareketlerini. O yüzden bu şekilde kalıp sorarlar. Bu örneğimizi burada noktalıyoruz.